Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Batıp Batmama serisinden bir video çekiyoruz. Ve bu serinin, evet bu kaçıncı videosu oldu biliyorum. 5. videosu oldu. Fakat bu seriden hiç ayrılamıyorum. Siz de sıkılmış olabilirsiniz. Ama bugün gerçekten özel bir şeyle çekiyorum. Bugün bir kamerayla çekiyorum. Ses gerçekten kötü olabilir çünkü kameranın pek iyi bir mikrofonu yok. Çünkü 2005 model bir kamera. Fakat görüntüsü düşündüğüm kadarıyla iyi. Bakalım ben de görüntüleri izleyeceğim. Videoyu çektikten sonra nasıl, iyi mi? Bakacağım. Şu an kendim görüyorum. Gayet iyi gözüküyor ışık falan. Fakat ekstradan ışık yapmak zorunda kaldım. Çünkü çok karanlık kalıyordu. Arkamı da görüyorsunuzdur zaten. Çok konuşmadan hemen videomuza geçelim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. En önemlisi abone. İzleyenlerin çoğu abone olmaya olabilir. Abone olursanız gerçekten sevinirim. Evet, dediğim gibi bu arada videoyu durduramayacağım. O yüzden biraz uzun olabilir video. Bu kamerada durdurma şeyi yok. Ve bugün meyvelerle batıp batmama çekiyoruz. Bu nedenle bugün bayağı özel olacak bu video büyük ihtimalle. Ses kötü dediğim gibi yani. Güzel değil, ses iyi değil. Fakat görüntü iyi yani bence. Hemen ilk şeyimiz olan muzu atalım. İlk meyvemiz olan. Muz yüzüyor arkadaşlar şu an. Şimdi size de şöyle göstereyim. Muz yüzdü. Şöyle biraz daha alttan gösterebilirsem belki. Ama muz yüzüyor şu an gerçekten arkadaşlar. Baya garip yani. Muz niye yüzüyor ben de anlamadım şu an. Gayet de batar gibi duruyordu aslında. Ağır yani. Muz ağır bir şey. Şimdi bunu kenara bırakalım. İkinci meyvemiz olan elmayı atalım bakalım. Bu arada maydanoz da var aralarında. Çok az olmasın diye. Elma bence arkadaşlar yüzdü. Çünkü bakalım dibine şöyle bir göz atarsak dibi yani evet dokundurunca batıyor. Bu nedenle bence bu yüzdü yani. O yüzden ben buna yüzdü diyorum. Suda çok yok yani. Oysa ki o kadar dolduracaktık yani. Çok doldurulmamış maalesef. Bunu da hemen kenara bırakalım. Ve üçüncü meyvemiz olan kiviyi atalım. Evet, kivi vardı bizim evde. Ben de bari kiviyi de kullanayım dedim. Ve şu an battı yani büyük ihtimalle arkadaşlar. Bir bakar mısınız siz de şöyle bir hemen. Şöyle getireyim sizin için de. Üstten de bir göstereyim şöyle.
Bence battı arkadaşlar. Çünkü yani bayağı dipte gözüküyor şu an. Bastırıyorum. Bayağı da daha dibe gitmiyor zaten. Bunu da hemen bırakalım ve mandalina'ya geçelim arkadaşlar. Mandalina büyük ihtimalle batacak çünkü hatta bunun deneyi de var. Mandalina'nın kabuğunu soyunca yüzüyor muydu? Neydi? Öyle bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum <laughs> arkadaşlar. Ben de yanlış söylüyor olabilirim ve yüzüyor şu an yani. Benim söylediklerimin tersine yüzüyor yani şu anda bayağı bu mandalina. Nasıl oldu? Sanırım içindeki havadan dolayı. Aynen. Şu an içinde hava var. Çünkü hiçbir şekilde açılmadı. Daha yeni aldık sanırım. Tam bilmiyorum ama açılmamış bir mandalina bu. O yüzden yüzüyor büyük ihtimalle içinde hava olduğu için. Şimdi bunu bırakalım ve maydanozumuza gelelim. Bu kesin yüzer büyük ihtimalle yani. Kesinlikle yüzeceğini düşünüyorum. %100 yüzecek yani. Evet arkadaşlar, maydanozumuz da yüzdü. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın. İyi kalın.